Tamam Numan Ağa. Bu köydeki temsilcimiz sizsiniz. Karşı köyde sizin tanıdığınız, bizimle anlaşacak kim var acaba?
Benim bildiğim bir Sait Ağa var. Bu gece misafirim olun hele. Yarın gider Sait Ağa ile konuşursunuz.
Tamam. Köylüyü bizden daha iyi tanırsınız. Ne dersiniz? Bizi uğraştırırlar mı?
Kim? Bizim köylü mü? Zaten hepsinin bana borcu var. Arazileri ipotekli.
Ağam, bir tek Bayram'ın borcu yok galiba.
O kolay canım. Her şeyin bir yolu yordamı vardır. Hallederiz.
<laughs> Güzel. Bir an önce işe koyulalım.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Rahatsız etmiş olmayayım.
Ettin edeceğin kadar. He Ayşen, gelişinin sebebi ne karga bokunu yemeden?
Hiç. Rüyamda gördüm de.
<laughs> Ne var o çıkında?
Börek.
Börek mi gördün rüyanda?
<laughs> Hayır seni.
Pek hayra alamet değil.
Buyur, acıkmışsındır. Ellerimle pişirdim.
Eyvah!
Dur ben besleyeyim.
Nezleyim, yaklaşma.
Ha, anladım.
Maşallah pek de anlayışlı. Ver şu böreğin tadına bir bakalım.
Ay ne güzel çiğniyorsun Bayram. <laughs>
Sen de ne güzel gülüyorsun.
Senin gülüşünün yanında benimkinin lafı mı olur? <laughs>
Eline sağlık, börek idare eder. Hadi köye dön. Anan merak etmesin.
Döneyim ama bir kere öp beni Bayram.
Niye, bayram mı ki?
Benim bayramım sensin Bayram.
Yok, öpmem.
Niye?
Kazayla omuzuna dokunsam bayılıyorsun. Öpsem mefta olursun herhalde.
Ay gene beni reddetti. Ne olacak benim halim? <laughs>
Fabrika sahasına giriyormuş ha? Bütün köy mü yahu?
Hemen satmayalım. Düşünmekte fayda vardır.
He, he, he.
Muhtarla baş başa konuşalım da sonra karar veririz.
Ee,
Bu Numan Ağa'ya güven olmaz.
haklısın.
Sizin köylüler düşüne dursun. Gidip karşı köyde de tezgah kuralım.
Said Ağa yardımcı olur. Muhtar götür beyleri. Selam da söyle.
Tamam, buyurun gidelim.
Ne oldu ha? Kimse satmaya yanaşmıyor.
Düşünüyorlar. Birazdan tek tek gelirler.
Merak etme. Köylü kısmısı işte. E tartacak, biçecek ama sonunda satacak.
Ee, karşı köyde de bir tezgah kurmak lazım. Malum, ne kadar arazi satın alırsak payımız o kadar yükselir.
Haklısın. Muhtar, beylere yardımcı ol, karşı köyün ağasına götür.
Numan Ağa'yı tanırım. Bize yardımcı olur. Hadi buyurun gidelim. Buyurun.
Yahu bu İstanbul'daki Tektaş Holding'in müteahhitlerinden Yaşar Bey değil mi? Hı? Ne arıyor burada?
Yahu bu Ankara'daki çok holdingin müteahhitlerinden Ferruh Bey değil mi? Ne arıyor burada?
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Hürmet ederim Yaşar Bey ya. Hayrola? Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Civarı şöyle bir kolaçan etmeye gelmiştim. Ya siz?
E, ben de, ben de. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Allah Allah. Ne işi var acaba burada? Hayırdır inşallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Vay namussuzlar. Bizden evvel davranmışlar.
Bizim de faaliyete geçmemiz lazım patron.
Hemen bir tellal bulalım.
Hadi bakayım, çabuk koş.
Öteki firma faaliyete geçmiş bile beyim.
Allah kahretsin. Nereden haberler oldu?
Bir şeyler yapmalıyız.
Hemen tellalı bulalım.
Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Malınızı yok pahasına vermeyin. Karşı köyde Sait Ağa tarlanıza yüzde on fazla veriyor. Duyduk duymadık demeyin.
Yahu Sait Ağa'ya bak, yüzde on fazla veriyor.
Numan Ağa göz göre göre yüzde onumuzu deve edecekti.
Ben size demedim mi bu Numan Ağa'ya güven olmaz diye?
Ey ahali!
Duyduk duymadık demeyin! Malınızı yok pahasına vermeyin! Karşı köyde Numan Ağa tarlanıza yüzde on fazla veriyor! Duyduk duymadık demeyin! Duyduk duymadık demeyin!
Numan Ağa'ya bak, yüzde on fazla veriyor. Ama biraz sabırlı olmakta fayda var.
Benim Numan Ağa'ya güvenim sonsuzdur. Ona danışacağım. Bir gidip fikir almayı düşünüyorum.
Yahu tarlaları sattık diyelim. Sonra ne yapacağız?
Ondan sonra kümessiz kaz gibi ortada dönüp duracaksınız.
Ha? Sen satmıyor musun?
Satmazsam ne olacak? Kıyamet mi kopar? Hem ne diye satayım? Satmayacağım.
Ah, işler düşündüğümüz gibi gitmiyor.
Köylü tedirgin. Onu toprağından ayırdın mı sudan çıkmış balığa döner.
Onları ikna edecek başka bir şeyler bulmalıyız.
Tamam. Yarın sabah hoparlörleri takalım. Marşlar da çalalım.
Baş üstüne.
Arada konuşma yaparız. Ben konuşma metnini hazırlarım.
Evet evet. Bunu iyi akıl ettiniz.
Teşekkür ederim.
He, konuşmayı ben yaparım. Hitabet kabiliyetim kuvvetlidir.
<laughs> Aslan muhtar.